Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba.
Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz.
Fenerbahçe'nin ilk on biri.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
otuz bir numara Ederson, on sekiz numara
Bu maçta kaliteli bir futbolu izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Çağlar Söyüncü, otuz yedi numara Milan Skriniar, beş numara İsmail, yedi numara
Fenerbahçe Stuttgart'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum.
yirmi yedi numara Nelson Semedo, dokuz numara Kerem Aktürkoğlu, doksan dört numara Anderson Talisca ve on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Herkese keyifli seyirler.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Kaleye doğru ilerleyebilecek mi? Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. O noktadan kafayı vuruyor ama top direğin yanından dışarı çıkıyor. Kafa vuruşu için çok uygun bir mesafe olmadığını düşünüyorum. Mittelstädt, Asinyon, Asinyon. Taç atışıyla oyun sürecek. Bu topun geçmesine izin vermiyor. Fred. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Yakınında takım arkadaşları var. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Brown. Topu kontrol eden İsmail Yüksek. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar. Oyun kurarken hata yaptılar ve şimdi topun kontrolü rakip takıma geçti. Aradan çok iyi gördü. İçeriye kesebilir. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşı değil rakip oyuncu var. Kerem Aktürkoğlu. Fred. Nelson Semedo. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Yusuf En-Nesyri. Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Stieler. Mittelstädt. Ve topu taca gönderdi.
İyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Anderson Talisca. Kaleci için rahat bir top oluyor. Şabo. Demirovic. Asinyon. Demirovic. Stieler. Şimdi kaleye doğru yükleniyorlar ve bir gol bulmak istiyorlar. Kaleyi düşürebilir. Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Şimdi durum bir sıfır. Yusuf En-Nesyri. İsmail Yüksek. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Kritik bir hamle. Tehlike büyüyebilirdi.
Topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar. Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler. Etkili bir pas olabilir. Ve kaleci bir gol daha atmasına izin vermiyor.
Bir önceki pozisyonu kurtaramamıştı ama bu defa başarılı oldu.
Top uzaklaştırıldı. Rakip baskıyla topu kazanmak istiyor. Aradan iyi bir top. Stieler. Kritik bir pas gönderiyor. Ve şutu engelliyor. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk kırk beş dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Ve mücadelede ikinci yarı başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla mağlup durumda. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Şabo. Stieler. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. Tehlike yaratabilecek bir pas. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Fred. Anderson Talisca. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve çok tehlikeli bir noktada bu pası kesti.
Oyunu iyi okudu ve tam zamanında araya girdi.
Temiz bir müdahale olduğunu söylemek güç. Hakem kart gösterebilir. Ve hakem sarı kartını çıkarıyor.
Artık daha dikkatli olması gerekecek.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Oyuna giren yirmi bir numara Marco Asensio.
Şabo. Stieler. Demirovic. Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Mert Müldür. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Marco Asensio. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Ederson. Mert Müldür. Yusuf En-Nesyri. Fred. Skriniar. Ve topu taca gönderdi. Ve teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar veriyor.
Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ön direğe kesiyor. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Stieler. Ve şimdi kanatta bir boşluk var. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Fred. Skriniar. Çağlar Söyüncü. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Sevgili futbolseverler,
İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor.
Fenerbahçe'nin oyuncusu oylamasına katılmayı unutmayın.
Demirovic. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kerem Aktürkoğlu topu kontrol ediyor. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı. Ve kaleci uzanarak bu topu çıkarıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren elli üç numara Szymański.
Yakına gönderdi. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. İyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Tehlikeli bir ara pas. Fenerbahçe topu kazandı. Yusuf En-Nesyri. Normal sürede son beş dakikaya giriyoruz ve fark bir gol.
Kanattaki boşluğu gördü ve değerlendirmek istiyor. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Ve iyi bir kafa vuruşu yapamıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca.
Topu indirip farklı bir deneme yapabilirdi. Şimdi iki takımdan da oyuncu değişikliği hamlesi gelecek.
Oyuna dahil olan on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Bu baskıdan kurtulması gerek. Skriniar, Kerem Aktürkoğlu. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve iki dakikayı gösterdi. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Topu havalandırarak gönderdi. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Ve maç sona eriyor. Fenerbahçe bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
İlk dakikadan itibaren rakipleri bu maçı kazanmayı ne kadar istediğini gösterdi. Onlara tam olarak karşılık veremeyince bir gol farkla yenildiler.
Evet, bugün kendisinden gerçekten iyi bir performans izledik.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.